Çok yakındı bu arada var ya, çok tatlı bir yakınlığı vardı. Oh! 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 Of! Of! Oy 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 oy.
Do you want to go toilet? Hello? Toilet, not couch. Oh my god, you're so annoying. Are you going to the couch? Go to the couch. She likes the couch for some reason. Oh, you come back to bed. Good girl. She's got this thing for the couch. Don't know why. She's like, come on.
Ay ne kadar.
Başlıyoruz. Başlıyoruz, tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> 1, 2, 3. Birsel merhaba.
Merhaba Metin. Ay, nasılsın Metin?
İyiyim ben de. <laughs> Yok yok.
Çok fena kazandık burayı. Burayı var ya. Of. Of. Bir de öldü. <clears throat> Alacağım ben bu direkt. Smite'ım yok ama önemli.
Geldi mi lan? Çıkardığı sese bak şarın. Tamam, adamın teleportu yok. No teleporto, baba Vinoto. Ulan kafayı ısıyor da.
Gidemezsin. Sen benim bebeğimsin, anlıyor musun? Hı? Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep böyle gezeceğiz. <laughs> Suratını gördünüz mü?
What? Oh my gosh, what is it happening second day in the row? This is happening with me. Oh my goodness. <sighs> I thought that I heard somebody. This dude was even not moving. Dude, I feel so unlucky. This is unbelievable. Like, unbelievable. What is this gameplay? Oh my gosh. Zulu.
Zulu! <laughs> She's playing. She's playing.
Look what I did. Hello, my kids. Well, it's white and white, so <laughs> nobody noticed. <laughs> I even cannot clean it. Who cares? Yeah? <laughs> Hello, queen. The largest amount of chocolate I ate a time? Oh, I never counted.
Oğlum gerçekten bu arada elinize sağlık. Hepiniz çok iyi oynadınız lan böyle. Vallahi helal olsun.
Oğlum ne oldu lan?
Oğlum biz mola, biz sigara.
bizi bekliyor, bizi bekliyor. Yo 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 yo. No.
Seçmeyeceğim, seçmeyeceğim. Benim değil mi? Seçmeyeceğim.
Seçmeyeceğim.
Kuruyup gitse de seçmeyeceğim.
Seçiyoruz mu? Seçiyoruz ona göre çabuk sigara içeceğim.
Seç, seç, seç.
Geliyorum ben.
Bu kaçıncı maç oğlum lan?
Şimdi Batuhan'ın annesi leblebi kurabiyesi yapmış. Batuhan'lara oturmaya gittik biz de. Hep birlikte oturuyoruz. Dilek teyze bana zorla yedirmeye çalışıyor. Yaptığı için hani tatmamı istiyor. İşte ne olur al bak bir tane al bak tadı şöyle güzel böyle güzel bilmem ne falan filan. Ben tam aldım yiyorum. Yerken Batuhan dedi ki bana küçükken hiç yedirmezdim bunlardan dedi. Batuhan'ın annesi de dedi ki evet boğulursun diye korkuyordum. Bu kadar. <laughs> Hikaye burada bitiyor. Hikaye burada noktalanıyor.
Arkadaşlar yardımcı olsun istersen.
Arkadaşlar sigara zararlı biliyorum ama bırakamıyorum. Artık her gün kanalınıza geleceğim. Gel. Abla sizde Ramazan ne zaman başlıyor?
Sizde ne zaman başlıyor? Sizde nasıl?
Ufuk tabii ki. Kötü.
Bak bir de bunun rahatlığına bak. Bir de bu abimizin rahatlığına bak bak bak. Sie liegt in meinen Namen. Ich kann dich nicht ertragen. Es war ja da leckt es fort. Ich liebe dich, da ging sie fort. Saçmalama.
Streich ich dir noch einmal durchs Haar. Schatz, ich geh zur Arbeit.
Ne konuşuyorsunuz ya? Bana ses gelmiyor.
Yayına gidiyor muyuz?
Abi Emir abi duymuyor olabilir. Dur bir dakika.
Mert kimle konuşuyorsun ya? Yayına ses gelmiyor.
Ali abi geldi, Ali abi.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Bu şeyi alamadım ya. Aman abi jeton mu ne kimdir ver.
Dur yayında.
Ya dur.
Abi söyleyin ama bak. Alt odadayım zannediyorum ben ya.
Varış noktasına ulaştınız.
Ting ting ting. My little ting ting.
I like bouncing. Oh my god, that feels good. Beautiful, noble chair. Wow. Wow. Isn't it a beauty? Absolute beauty.
Diye don mu sıyrılır hayvan herif? Yazık senin kafana. Aa. Pantolon mu pantiyon mu? Aynen. Evil Cookie hoş geldin kardeşim. Çikolatalı kurabiyem. Eyvallah, öptük yanaklarından. Sahanda tereyağım. Here comes the money.
Uyuyordum mu dedim ben. Geceleri uyanamıyordum. Geceleri uyuyordum. Ay geceleri üşüyordum. Ya özür dilerim Deniz. Ya küçük yayıncılar yapıyor ya onu. En kötü banlanıp tekrar hesap açıyorlar abi.
Money. Isst man das so?
Ja, du verbrennst mehr Kalorien, wenn du es isst, als du aufnimmst.
Ich verbrenne mehr, wenn ich das esse? God, no.
Hast gewaschen?
Hm?
Gewaschen?
Knee, right? Knee.
I need more weight. 2 kilograms is not enough. I need.
Ignite at, tamam mı, gelirse direkt at. Evet.
Atmıştım ama ben.
Tamam, tapu da slow.
Evet, Ignite atmak yetmiyormuş Ekin.
Şuna bıraktık.
Ladies of me.
Execute oldum ben ya, tertemiz. Karşıya kill vermedik.
Word abi.
Baba.
Öleceğim ki burada.
Tek tabanca.
Ta bizim CT base'den dolandı Sincap'ta ya.
Son sayı.
Tour de France mı yaptın Burak yine?
Abi ta CT spawn'dan dolandı ya.
Phoenix vardı orada ya.
Phoenix değil, Omen vardı.
Phoenix mi? Phoenix'i öldürdüm oğlum ben.
Hayır hayır. Ha, öldürdün mü?
Omen'i vurdun sen Burak.
Kanka ben round başında öldürdüm.
Yok,
Şeyle. Raze'le Phoenix'i bu arada.
Ya ne geyiği oğlum? Küfür mü ettim ben ya?
Bilmiyorum. Ettim.
Yes, you're very old. You're 17 months old. Damn, you old. Thanks so much, Jay, for the 17. I come back.
Yuli flower, Yuli wave.
Do I have a flower? Oh, I do have a flower. Hold up. I shall. This will be Yuli IRL flower. Yuli flower. Will you chat? Will you accept this flower?
Here. Oh, is this too cold for you? Oh, I'm sorry. He says it's cold. Okay, you happy now? Good. Eat it. Is that satisfactory?